Sevgili dostlar, bu içeriği hazırlarken yalnız değildim. Psikoloji, felsefe ve insan davranışları üzerine çalışan çok değerli akademisyen arkadaşlarımla birlikte, Nietzsche'nin düşüncelerini sadece tarihsel bir çerçevede değil, aynı zamanda bilimsel ve psikolojik temellerle harmanlayarak sizlere sunmak istedik. Bu içerik yalnızca bilgi veren bir video değil, kendinize dair bir şeyler bulabileceğiniz, zihninizi sorgulatacak, sessizliğin gücünü yeniden keşfedeceğiniz bir içsel yolculuk olarak tasarlandı. Çünkü bazen bir düşünce insanın yönünü değiştirir. Bazen tek bir cümle bir ömrün dengesini kurar. Hazırladığımız her cümlede, her fikirde sadece Nietzsche'nin felsefesini değil, sizin hayatınızda karşılık bulabilecek evrensel duyguları işlemeye çalıştık. Bu yüzden bu video yalnızca dinlemek için değil, hissetmek için. İzledikçe, düşündükçe belki kendi sessizliğinizle yüzleşeceksiniz. Eğer siz de bu yolculukta bize eşlik etmek isterseniz, beğenirseniz bir iz bırakmayı unutmayınız. Çünkü bu düşünce yolculuğu sadece bizim değil, sizin de katkılarınızla büyüyor. Ve sizin düşünceleriniz bizim için gerçek bir pusula. Bazı insanlar vardır, sustuklarında güçlenirler. Çünkü onların sessizliği zayıflık değil, bilgeliktir. Nietzsche tam da bu insanlardan biriydi. Konuşmaya mecbur değildi. Çünkü onun en büyük gücü, kelimelerle değil, düşüncelerle şekillenen bir yalnızlıktı. Konuşmak bir ihtiyaç olabilir ama susmak bir erdemdir, diyordu Nietzsche. Ve bu cümle aslında modern psikolojinin bugün altını çizdiği en temel duruşlardan biri. Columbia Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, bireyin kendini ifade etme biçimlerinin onun içsel huzuruyla doğrudan ilişkili olduğunu gösteriyor. Fazla konuşan bireylerin daha yüksek düzeyde içsel çatışma yaşadığı tespit edilmiş. Yani sessizlik aslında bir iç huzur sinyalidir. Ve Nietzsche bunu çok önceden biliyordu. Onun yalnızlığı bir geri çekilme değil, bir yükselme biçimiydi. Nietzsche anlaşılmak için değil, hakikati dile getirmek için yazıyordu. Ve bu yüzden sık sık yanlış anlaşıldı. Ama o asla kendini açıklamaya çalışmadı. Çünkü gerçek düşünürler açıklanmayı değil, anlaşılmayı bekler. Ve bazen bu bekleyiş bir ömür sürer. Nietzsche'nin şu sözü, yalnızca felsefi bir görüş değil, aynı zamanda psikolojik bir devrimdir. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Bu cümle, günümüz travma psikolojisinin temelidir. University College London'dan Profesör Doktor Lucy Maddox, travma sonrası büyüme kavramını açıklarken bu sözü doğrudan referans olarak alır. Zorluklarla yüzleşip sessizce güçlenen bireylerin direnç ve bilinç seviyelerinin arttığını belirtir. O halde bir düşün. Sana sessizliğin hangi kapıları açtı? Hangi anlarda konuşmadığın için daha doğru bir yol çizdin kendine? Ve kaç kere bir şeyleri söylemediğin için gerçekten koruyabildin onurunu? Nietzsche'ye göre bir insanın gerçek karakteri sessizlikle sınandığında ortaya çıkar. Çünkü sessizlik çoğu zaman sabrın, özgüvenin ve bilincin sınavıdır. Her şeyin bağırarak dile getirildiği bir dünyada susmak cesaret ister. Ve bu cesaret Nietzsche'nin yaşamının tam merkezindeydi. Günümüz psikolojisinde sessizlikle başa çıkabilme yetisi artık bir ölçüt haline geldi.
University of Michigan'da yapılan iki bin yirmi iki tarihli bir araştırma, sosyal medya çağında bireylerin yüzde altmış sekizinin sürekli ifade etme ihtiyacı hissettiğini, buna karşın kendi duygularını içsel olarak işleyebilenlerin daha az stres yaşadığını ortaya koydu. Yani sürekli konuşan toplumun içindeki sessiz bireyler aslında en sağlıklı düşünenlerdi. Nietzsche bu farkı çok önceden görmüştü. Ona göre çoğu insan duygularıyla yüzleşmek yerine onları kelimelere boğuyordu. Ve bu da gerçek düşüncenin değil, kaçışın ifadesiydi. Bu yüzden o susarak düşündü, izleyerek anladı ve kendi içindeki cevaplara ulaşarak sustu. Bak bir an dur ve düşün. Hiçbir şey söylemediğin ama her şeyi hissettirdiğin bir an oldu mu? Kelimelere başvurmadan sadece varlığınla bir duruş sergilediğin bir zaman. İşte bu anlar Nietzsche'nin tarif ettiği yüksek benlik anlarıdır. Bu anlarda insan dış dünyadan değil, kendi özünden beslenir. Ve bu öz öyle zengin bir kaynaktır ki çoğu zaman kelimeler onun yanında güçsüz kalır. Nietzsche'nin yalnızlığı bir yalnız kalış değil, bir seçimdi. Çünkü o kalabalıklardan çekilmedi. Kalabalıklar onu asimile edemedi. Birçok kişi onu deli sandı. Ama deli dedikleri adam geleceğin psikolojisine ilham veriyordu. Bugün hala terapi seanslarında Nietzsche'nin cümleleri yankılanıyor. Örneğin, bir fikrin değeri ona karşı gösterdiğin dirençle ölçülür. Bu sadece bir aforizma değil, bir içsel devrim çağrısıdır. Bu fikri duyan kişi önce düşünmeye başlar, sonra susmaya, sonra da güçlenmeye. Ve işte o zaman sessizlik artık bir korku değil, bir tercih olur. Bazı insanlar gürültüyle yaşar, kendilerini sürekli ifade etme çabasıyla hayatı kelimelerle örtmeye çalışırlar. Ama Nietzsche'ye göre en değerli gerçekler sessizliğin derinliklerinde gizlidir. Çünkü ses bazen gerçeği boğar. Ve insan sustuğu kadar büyür. Nietzsche'nin yaşadığı dönem, değişimin ve çalkantının çağlarıydı. Toplum değişiyor, değerler sorgulanıyor, birey baskılanıyor ama aynı zamanda özgürlük arıyordu. O ise bütün bu kaosun ortasında içsel sessizliğini koruyarak ilerlemeyi seçti. Çünkü ona göre en fırtınalı zamanlarda bile insanın kendine çekilmesi mümkündü. Modern nörobilim bu fikri destekler nitelikte. Massachusetts Institute of Technology, M I T tarafından yapılan iki bin yirmi tarihli bir çalışmada beyin boşluğu denilen bir durum analiz edildi. Araştırmaya göre insanlar hiçbir dış uyaran almadan bir süre sessizliğe maruz kaldıklarında beyinlerinin Default Mode Network adı verilen bölgesi daha aktif hale geliyordu. Bu bölge hayal kurma, geçmişi analiz etme ve gelecek planlama gibi yetilerle bağlantılıydı. Yani insan dışarıyla bağlantısını kesince kendini daha çok anlamaya başlıyordu. Nietzsche'nin içsel sessizliği bu nörolojik keşfin çok öncesinde bir sezgi olarak mevcuttu. O dış dünyayı değil, iç dünyayı inşa etmeyi tercih etmişti. Ve bunun bedelini yalnızlıkla, dışlanmayla, hatta akıl sağlığıyla ödemişti. Ama sonunda ulaştığı yer, tarihin en etkileyici düşünürlerinden biri olmak oldu. Bir düşün, kendini en çok büyüttüğün zamanlar kalabalıklar içinde miydi? Yoksa sessiz bir odada, kimsenin seni anlamadığı ama senin kendine yaklaştığın o derin anlarda mı? Nietzsche'ye göre bu sorunun cevabı belliydi.
Gerçek gelişim yalnızlığın koynunda başlar. Çünkü orada sadece sen varsındır. Savunmasız, filtresiz, gürültüsüz. Ve o sessizlikte yüzleştiğin her şey seni daha gerçek biri yapar. Çünkü dışarısı senden hep bir rol bekler. Ama içeri girdiğinde artık sahne kapanır ve perde arkasındaki asıl benliğinle karşılaşırsın. İşte Nietzsche'nin sessizliği bu yüzden devrimciydi. Sadece susmak değildi yaptığı, insana kendi içindeki tiyatroyu durdurtmaktı ve en nihayetinde gerçeği fısıldamaktı. İnsan yalnızca kendiyle yüzleştiğinde özgürleşir. İnsan bazen susar, çünkü artık anlatmanın bir anlamı kalmamıştır. Anlattıkça eksildiğini, anlattıkça daha çok yanlış anlaşıldığını fark eder. Ve en sonunda kelimelerin değil, sessizliğin koruyucu bir zırh olduğunu öğrenir. Nietzsche bunu erken fark edenlerden biriydi. Ona göre insanın gerçek dönüşümü anlaşılmama acısıyla başlardı. Ve bu acıdan geçen kişi artık onay aramayı bırakırdı. Onun yerine kendine döner, kendi varlığını yeniden anlamlandırmaya başlardı. Günümüzde bu düşünceye en yakın açıklamalardan biri, İsviçre'deki Zürih Üniversitesi'nden Profesör Doktor Thomas Metzinger'in bilinç araştırmalarında geçer. Metzinger, insan zihninin en yoğun dönüşümlerini dış dünyadan kopup içe yöneldiği anlarda yaşadığını belirtir. Ona göre iç sesle kurulan temas, dış sesle yapılan tüm konuşmalardan daha dönüştürücüdür. Nietzsche tam da bu temasın peşindeydi. Konuşarak değil, düşünerek değiştirmek istiyordu ve konuşmamayı seçmekle kendi zihninde bir evren kurdu. Bu evren dışarıdan sessizdi ama içinde fırtınalar kopuyordu. Belki de bu yüzden onun kitapları okunurken değil, durup susulduğunda anlaşılır. Çünkü Nietzsche'nin kelimeleri satırlarda değil, satır aralarındaki sessizlikte yankılanır. Onun her cümlesi bir duraksamadır. Ve bu duraksamalar, insanı kendine döndüren ince çatlaklardır. Bir düşünceye öylesine bağlan ki, onu savunmak için değil, onunla yaşamak için sus. Nietzsche'nin bu sözü, yalnızca bir felsefi önerme değil, aynı zamanda bir yaşam pratiğidir. Çünkü konuşarak ikna etmek, birilerinin gözünde büyümeye çalışmaktır. Ama susarak var olmak, kimseye ihtiyacın olmadığını bilmektir. Bu noktada içsel bir yüzleşme başlar. Kendinle olan ilişkini gözden geçirirsin. Neyi sustun? Neyi söylemedin? Ve o söylemediklerin seni nasıl şekillendirdi? Bazen en büyük özgürlük, hiçbir açıklama yapmadan arkanı dönüp gitmektir. Çünkü bazı savaşlar kazanmak için değil, terk etmek için vardır. Nietzsche'nin sessizliği, tam olarak bu terk edişin bilgeliğiydi. O kelimelerin ardında saklanan bir güç yarattı. Ve bu güç hala konuşuyor. Ama fısıltıyla, ama derinden, ama sadece duymayı bilenlere, bir gün herkes konuşur. Ama bazıları sadece zamanı geldiğinde konuşur. Ve o zaman geldiğinde söyledikleri, sadece kelime değil, gerçektir. Nietzsche için susmak, zaman kazanmaktı. Öfkeyle, hırsla, korkuyla konuşmadı. Çünkü biliyordu ki duyguların dilinde dökülen sözler çoğu zaman pişmanlıkla geri alınır. Ama bilinçle gelen sessizlik asla yalan söylemez. İnsanı güçlü kılan şey kendini her yerde anlatabilmesi değil, her yerde kendine sadık kalabilmesidir. Nietzsche'nin tüm hayatı bu sadakatin izlerini taşır. Kendine ihanet etmemek için herkesle ters düştü ve bu yüzden yalnız kaldı. Ama bu yalnızlık onun en sadık dostu oldu. Sessizlik ona göre bir terk ediş değil, bir yükselişti. Çünkü o kavga etmeyi değil, anlamayı seçti. Sorgulamadan konuşan kalabalıklardan uzaklaştı. Ve bu uzaklıkta kendi varoluşunu yeniden yazdı. Yale Üniversitesi'nden Profesör Doktor Paul Bloom'un çalışmaları, insanın yalnız kaldığında daha empatik ve daha farkında hale geldiğini ortaya koyar. Sessiz ortamlarda yapılan düşünsel deneylerin, bireyin bilinç düzeyini artırdığı tespit edilmiştir. Bu da gösteriyor ki Nietzsche sadece filozof değil, aynı zamanda bilinç farkındalığında zamanının çok ötesinde bir yolcuydu. Bugün senin için de bir soru var. Acaba hayatındaki bazı tartışmaların hiç başlamaması gerektiğini fark ettiğin anlar oldu mu? Bir cevap vermediğin, bir açıklama yapmadığın ama tam da o anda kendi içinden büyüdüğün anlar. İşte Nietzsche bu anları yaşam biçimi haline getirdi. Çünkü bazı şeyler sadece dışarıdan değil, içeriden savunulur. Ve insan içeride ne kadar güçlüyse dışarıda o kadar sakindir. Bu yüzden Nietzsche'nin sessizliği sadece bir davranış değil, bir felsefeydi. Onu anlayabilmek için önce susmak, sonra duymak gerekir. Çünkü bazı düşünceler bağırmaz, yalnızca hazır olan kulaklara fısıldar. Ve işte o fısıltılarla insan kendini yeniden inşa eder. Ve şimdi bu videonun sonunda sana tek bir şey kalıyor. Susmayı öğrenmek değil, neden sustuğunu bilmeyi seçmek. Çünkü susmak bazen kaçmak değil, kalmaktır. Savunmak değil, kabul etmektir. Yıkmak değil, anlamaktır. Ve en çok da kendini yeniden kurmaktır. Nietzsche'yi suskun yapan şey zayıflık değildi. O, insanı en derinden sarsan şeyi fark etmişti. İnsan en çok konuşurken kendinden uzaklaşır ve en çok susarken kendine yaklaşır. Bu yüzden belki de bundan sonra biri seni yanlış anladığında açıklamak için çırpınmak yerine bir adım geri çekilmeyi dene. Çünkü bazen kelimeler anlatmaz, sadece karıştırır. Ama sessizlik, sessizlik asla yalan söylemez. Unutma. Anlaşılmak için değil, anlamak için yaşa. İkna etmek için değil, derinleşmek için sus. Ve en önemlisi, Nietzsche gibi sözlerinin değil, sessizliğinin yankısıyla hatırla kendini.